Ey Haccac diyor bak, bu adamların vekili ben, kefili ben, vasisi benim. Bunlara sual sorma. Bunların yerine baş ağrıtma bunlara birer birer sual sormaya. Bana sual sor. Soracağın suali benim cevabım kanaat olmazsa sana işte adamların buradadır demiş. Herifler, ötekiler titremiş, ya bu belayı nereden getirdi? Bu sefer bu öfkelenirse derimizi soydurup içine bastırıp ondan sonra eziyetten bizi öldürür. Adamlar iyicene ürkmüş fakirler. Adamlar iyicene ürkmüş fakirler. Peki demiş, zararı yok. Kim isterse cevap versin. İster toptan ver, ister tek başına ver demiş. Sen cevabını ver demiş de ben razı olurum cevabı bulduktan sonra demiş. Peki nedir senin sualin? Sor. Ben adil miyim, zalim miyim demiş. Haşa demiş. Ne sende adalet var ne de zulüm var. Lakin bizim zulmümüzden dolayı bizim üzerimize Allah'ın belası olarak tayin olunan kimsesin demiş. <laughs> Akıllı kelamı söyledi. Hemen demiş tamam söyledi. Salgılar gitsin. Bende ne adalet olabilir ne de zulüm olabilir. Cenab-ı Hak sizin halinize göre beni musallat etti sizin üzerinize. Siz adam gibi dursaydınız benim gibi baş belası size gelmezdi. Siz durmadığınız için böyle oldu.
Cemaate göre belli oluyor.
Cemaatinize göre tayin oldu diyor. Onun farkında değiller. Şeriatı getirecek adam ilk önce sultanı getirecek. Sultansız şeriat olmaz.
Muhakkak.
Cumhuriyet şeriatı getirmez.
Babadan oğula intikal usulü saltanat İslami değildir diyorlar.
Haşa minel huzur bunları ahıra bağlamalı.
Muhakkak.
Sultansız şeriat olmaz.
Lakin ilmi olarak bunlara cevap lazımdır. Usulü veraset için, cariye meselesi için, evlat ve kardeş katline cevaz için, harem ağaları için bunlar dini sermaye olarak kullanmak, dini hisleri kullanmak suretiyle hakkında itiraz varit olan mesail.
Bu teşkilatla beraber 700 sene hükmetti. Kaç sene hükmetti bu nesebi sahih olmayan melunlar?
Kestirme cevap.
Lakin bütün o tatbikata da mesned-i şer'i göstermek lazım.
Mesned-i şer'i,
Madem ki İslam ile itiraz ediyorlar.
mesned-i şer'i seyekûnu min ba'di hulefâun ve min ba'di hulefâi umaraun ve min ba'di umarâi mulûkun. Peygamberin tasdiki imzasıyla geldi onlar.
Demek ki
Mülük. Ru'esa demedi, mülük dedi. Mülük, melik yemlikul ibad vel bilad. Bunlar ceplerine aratır. Melik gözü de tok, gönlü de toktur. Çünkü elinden gidecek diye bir korkusu yoktur.
evladına kalacak.
Ha, bunlar yağmacı güruhu fırsat ellerine geçmişken biz istediğimizi yapalım, kayıracağımızı kayıralım.
Bunlar müddeti muvakkateyle otururlar.
Bunlar müebbet.
Onlarsa kaydı hayatıyla otururlar. Varlıkları evlatlarına kalır. Onun için ihanet edemezler.
Ha, ihanetleri yok. Millete de tebaam, evlatlarım der. Efendim, memleket de
Ne zaman 37. padişahın meslerinden öpeceğiz? Mühim olan orası.
yakındır. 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 O gelmedikten sonra şeriat gelmez. Lakin bu kuş beyinliler bir şeyden haberleri yok ki.
Hiç kimsede bu fikir yok.
Bunlar
Bugün İslam için Türkiye'de mücadele edenlerde hiçbirinde bu fikir yok.
hiçbirinde yok. Bir söz işitmedim bunlar, bu nokta üzerinde. En mühim noktası bu.
Evet. Mahmut Cevdet'i tanıdınız değil mi? Medine'de vefat eden Volkan Eski. Mücavirdi Mahmut Cevdet Eski felsefe muallimlerinden. Beşir Ağa'da kalırdı.
Belki
Görmüşsünüzdür onu. Bunda vardı bu fikir. Bir şehzade alalım gizliden Türkiye'de büyütelim derdi bana. Ben ona sistemi anlattım. Tamam dedi. Bir adam ki bu işi Türkiye'de biliyor, ben müsterih ölebilirim dedi. Bugün Erbakan'a iktidar yapınız rötuşlu bir cumhuriyettir kafasında. Beraber çalıştık.
olamaz.
Ben onun merkez idaresindeyim.
Kimsenin hakkı değil. Sancak-ı Şerif'i taşıyacak adam müluktan olacak. Sokaktan adam taşıyamaz. O kol yok. Padişah kolu olacak onu taşımak için. Süpürüntü taşıyamaz. Onun için hapsetti Cenab-ı Allah, kaldırdı Sancak-ı Şerif'i. Ve min ba'dil muluki cebabire, Peygamber söylüyor. Padişahlardan sonra gelecek hepsi zorbadır. Diktatördür, tirandır.
Pekala min ba'di cebabire seyekün.
Sev, sümme ye'ti reculun min ehli beyti yemle'ul arda gıssen ve adla kema muli'e cevran ve zulma. Onlardan sonra onların kafasını alacak benim ehli beytimden. Kureyşi ya, İmam Kureyşi olması lazım.
İmam Kureyşi olacak. İntihapla gelirse Kureyşi olamaz. Onun için veraset yoluyla gelmesi şarttır. İmamiyetin bizim fıkıh kitaplarımızda imamın imamiyet şartlarından birisi imamın Kureyşi olmasıdır.
Lakin el eimmetü min Kureyş, Kureyş'in o zamanki ahval-i hasıratına kıyasen mutlaka Kureyş'ten olmak lazım gelmez demiş İbn Haldun.
İbn Haldun'un reyidir.
Umumun kabulüne bais olacak bir otoritesi olduğu için başka bir devirde de onun gibi umumun kabulüne mazhar olacak bir otorite sahibi ise odur.
Demeye mecburdu siyasetle. Çünkü halifeden Türk Sultanı Tuğrul mu? Alan hükmü aldığı için ondan ona göre reyini beyan etmesi lazım. Kendi umumun kabulünden dolayı.
Yani mutlaka el eimmetü min Kureyş lafzan da itibar olmak gerekiyor.
Malum şüphesizdir. Çünkü Osmanlı padişahları hepsi Kureyş'e bağlıdır. Edip Ali şeyinden, ana tarafından hepsi Ehl-i Beyt'tir. Hepsi Kureyş'i sayılır.
Böylece meseleyi hallettik. Arada bir mübayenet yok.
Hallederiz. Hiç, hiç. İbnül Uhtul kavm minhum. Peygamber hadisi.
Allah ömrünüzü müzad etsin de görelim o günü inşallah.
Allah razı olsun.
Hep beraber.
İbnül Uhtul kavm minhum. Bir kavmin kız kardeşlerinin evladı o kavimdandır diyor.
Ata tarihinde bir kıssa var efendim. Bilmem manzur haliniz oldu mu? Mevlevi ananesinde de çok yazmalarda zikri geçer. Son Selçuklu hükümdarı bir şahsı kendine pederi manevi ittihaz etmiş. Bunun içinde bir ziyafet tertiplemiş. Makbul bir zat değil. Mevlana da hazırun arasında bu durumu görünce onu protesto makamında bila selam ve la kelam protesto makamında kalkmış. Tam sarayın merdiveninde Osman Gazi ile karşılaşmış. Onu görünce Osman Gazi kenara çekilmiş, yol vermiş. Tam yanına gelmiş, sen kimsin evlat demiş. Ben Uç beylerinden Ertuğrul Gazi'nin oğlu Osman'ım demiş.
Oğlu.
Benimle gel oğlum demiş. O da bir maslahat için gelmiş sultanla görüşmeye. Onu tekkeye getirmiş. Tekkede zikir vaziyeti alın demiş. Evladıma da bir sikke verin, cübbe verin demiş. Karşısına almış. Oğlum Fatiha-i Şerife oku demiş zikre başlamadan. Efendi dalmış. Osman Gazi de okudukça elinde de tesbih, tesbihten bir tane yürütülmüş.
Bir an gözünü açmış, okudun mu evlat demiş, okudum. Kaç tane okudun demiş. Sayayım efendimiz demiş. Saymış 18. 18 yetmez demiş. Dur 18'de ben okuyayım demiş. 18'de okumuş, malum ihsanız 18 makbul şeyde. Bir tesadüf mü öyle çıkmış bilmiyoruz. 18'de okumuş. Amin demiş, cemaat el kaldırmış. Saltanatı İslamiye'yi Ali Selçuk'tan aldım, sana ve evladına verdim, hayırlı olsun. Neslinden 36 adil hükümdar gelir demiş.
Padişah yani.
300 senelik kitap Osmanlı sultanların 36 tane geleceğini söylüyor. Ve 36. sultan. Ve lakin inşallah 12 tane daha var bir inkıtadan sonra. İnşallah. Ya Latif, bu yerini bırakıp kaçacak. Sahibi hak, hak senindir gel diyecek inşallah.
O şüphesiz ya. Şüphesiz ya.
Ya Latif.
Evet.
Türkiye'de adam olmadan alem İslam adam olmaz. Mümkün değil.
Olamaz.
Çadırın direği kırıkken çadırdan ayı gelmez.
Direği kaldıracak.
İnşallah.
Muhakkak.
Ya Latif. Ya Latif.
Öpebilir şeyin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Elini öptürmezse ayağını öper.
Estağfurullah. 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 Siz yekün dünya ayağınızı da öpse size bir şey olmaz. Bizim bakarsınız elimizi öperlerse nefsimize gurur gelir, helak olur. Benim o kadar kendime güvenim yok.
Estağfurullah.